Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf biyoloji birinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. Arkadaşlar bu soruları çok iyi aklınıza kazıyın. Çünkü on sorudan dokuzu çıkacak, göreceksiniz. Lütfen bu sorulara dikkatli bir şekilde göz atın ve öğrenmeye çalışın. Birinci sorumuzda canlıların ortak özelliklerinden on tanesini yazınız şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Hemen yazalım. Hücresel yapı, beslenme, hücresel solunum, büyüme ve gelişme, boşaltım, hareket, ne diyebiliriz? Üreme, metabolizma, uyarılma ve tepki oluşturma arkadaşlar. Uyarılma ve tepki oluşturma. Bunun içerisinde dokuz tane oldu. Onunla da son bir tanesine de adaptasyon şeklinde yazabiliriz. Ve birinci sorumuzu mükemmel bir şekilde cevaplandırmış oluyoruz arkadaşlar. İkinci olarak organik bileşikleri yazınız demişiz arkadaşlar. Organik bileşikler canlının yapısında zaten bulunan bileşiklerdir arkadaşlar. Karbonhidratlar, karbonhidratlar, yağlar, parantez içerisinde lipidler, proteinler, vitaminler. Onun dışarısında enzimleri yazabiliriz. Hormonlar ve nükleik asitler dersek güzel bir şekilde sorumu cevaplandırmış oluyorum arkadaşlar. Evet. Organik bileşikleri ne dedik? Karbonhidratlar, yağlar, parantez içerisinde lipidler, proteinler, vitaminler, enzimler, hormonlar ve nükleik asitler şeklinde. Peki arkadaşlar, inorganik bileşiklerimiz neler? Hemen onları yazalım. Yani canlının dışarıdan alması gereken bileşiklere biz inorganik bileşikler diyoruz arkadaşlar. Su, mineraller, Asit, baz ve tuz arkadaşlar. Neymiş inorganik bileşiklerimiz? Su, mineraller, asitler, bazlar ve tuzlar arkadaşlar. Dördüncü olarak suyun canlılar için önemini maddeler halinde yazınız. Arkadaşlar yıllardan beri bu sorular sekmez. dokuzuncu sınıf biyoloji birinci dönem birinci yazılısı için sekmeyen sorulardır. Bu kıyamı da unutmayın. Ne dedik? Suyun canlılar için önemini maddeler halinde yazınız. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Besinlerin besinlerin sindirimine sindirimine yardımcı olur. Su hayattır. İkinci olarak vücudun ısı dengesini sağlar. Üçüncü olarak deri ve cildin nemlenmesini sağlar arkadaşlar. Beş tane yazalım. Dördüncüsü ne olsun? Böbreklerin dengeli çalışmasını sağlar. Beşinci olarak vücutta oluşan toksik toksit maddelerin atılmasını sağlar arkadaşlar. Evet, suyun canlılar için önemini maddeler halinde belirtmiş olduk. Şurada toksit dedik. Toksik olarak düzeltelim arkadaşlar. Orada bir karışıklık oldu. Bir toksit dedik, bir toksik dedik. Peki devam ediyoruz. Ne demişiz? Karbonhidrat, yağ, protein bileşiklerini en çok enerji verenden en az enerji verene doğru sıralayınız. Şaşmayan sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Öncelikle her birinin eşit miktarda kullanıldığını düşünürsek yağ en çok enerji veren, ardından protein, ardından ise arkadaşlar karbonhidrat şeklinde sıralamamı güzel bir şekilde yapabiliyorum ve arka sayfamdan boşluk doldurmalarım, daha doğrusu kısa cevaplı sorularım ile devam ediyorum. Arkadaşlar hücrede meydana gelen yapım ve yıkım reaksiyonlarının tümüne biz metabolizma diyoruz.
Canlıların nesillerini devam ettirebilmek için benzerlerini meydana getirmesine üreme, metabolizma sonucunda oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması işlemini arkadaşlar biz boşaltım diyoruz. Tüm canlıların ortak olarak kullandıkları şeker hangisi? Glikoz. Polimerlerin su ile parçalanarak monomerlerine ayrılması işlemini arkadaşlar biz hidroliz diyoruz. Kendi besinini kendi üretebilen canlılara ototrof canlılar diyoruz. Arkadaşlar ototrof, ototroflar diyelim, ototrof canlılar yerine. Canlı hücrelerde gerçekleşen tüm yapım ve yıkım olaylarına aslında buradaki birinci sorumuzun daha farklı yazılmış hali. Biz arkadaşlar ne diyoruz? Metabolizma diyoruz. Son sorumuzda ne demişiz? beş duyu organı ve ölçme aletleriyle yapılan gözlemlere verilen ad. Arkadaşlar nicel gözlem oluyor. Şimdi şurada e, ne dedik? E, tüm canlıların ortak olarak kullandıkları şeker glikoz arkadaşlar. Size burada glikozun özelliklerini de sorabilirler. Hemen onları da ekleyelim. Ne diyebiliriz glikozun özellikleri için? Yaşam için gerekli, yaşam için gerekli karbonhidratlardan birisidir. Ayrıca bir şekerin muadili arkadaşlar. Fotosentezin ana ürünlerinden birisidir. Suda çok iyi çözünür arkadaşlar. Bundan da beş tane yazalım. Mesela şunu bu şekilde sorabilirler. Tüm canlıların ortak olarak kullandığı şekeri yazıp özelliklerini ayrıca beş madde halinde belirtebilirsiniz şeklinde. Ne dedik? Suda çok iyi çözünür. üç tane yazdık. Dördüncüsü ne olsun arkadaşlar? Bir şeker muadilidir. Bir şeker muadilidir. Onun dışarısında hücresel solunumu hücresel solunumun başlangıcıdır şeklinde belirtebiliriz arkadaşlar. Evet. Hızlı bir şekilde en baştan bakacak olursak hücrede meydana gelen yapım ve yıkım reaksiyonlarının tümüne metabolizma, canlıların nesillerini devam ettirebilmek için benzerlerini meydana getirmesine üreme, metabolizma sonucunda oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım, tüm canlıların ortak olarak kullandıkları şekere glikoz, polimerlerin su ile parçalanarak monomerlere ayrılmasına hidroliz işlemi, kendi besinini kendi üretebilen canlılara ototrof canlılar, canlı hücrelerde gerçekleşen tüm yapım ve yıkım olaylarına ilk soruda da dediğimiz gibi metabolizma diyoruz. Ve son olarak beş duyu organı ve ölçme aletleriyle yapılan gözlemlere verilen adında ben nicel gözlem olduğunu biliyorum. Ve mükemmel bir şekilde dersimi sonlandırmış oluyorum arkadaşlar. Evet, yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.